Burası da neresi böyle? Ben nereye düştüm? Ha, rüyada olmalıyım. Ya bir de beni Backrooms'a düşünmediğiniz kalmıştı. Neyse. Yürüyorum, yürüyorum. Önü. Yaratık git bak git. Burada mısın? Yo. Bak vurum, vuracağım ha. Bak. Bir yerde saklanmam gerekiyor. Ha. Bekle. Oh. Tamam, burada saklanabilirim en azından. No. Neyse. Buradan çıkış, çıkış çıkmam lazım. Işınlanıyorum. Işınlanıyorum. Ne oluyor? Kaç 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 buradan. Backrooms'a düşmüşüm ben. Kaç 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 kaç. Bulut olsaydı keşke ya, ya da şey olsa. Neydi? Hakan olsa. Ya Hakan nasıl beni bulamadı anlamadım gitti. <gasps> Bak bir daha çıkarsa valla. Biz kaçındayız ya? Artık çıkma.
Ya nerede bu çıkış ya? Çıkış neredesin? Bir saat bekliyorum. Çıkışı ama hala bulamadım. Of. Ya he, seraya geldim. O burada diyor. Ya ışınlama artık beni ya. Allah Allah. Hep aynı yere götür. Ne oluyor burada? Hey. Abi ben nereye ışınlanıyorum? Nereye ışınlanıyorum ben? Çok zor. Ha? Şurada bir dur butonu var. Seviye yeniden başlayacağım. Bir daha. Ayı köyüne geri dön. Iı. Kurtuldum. Bulutlar ne yapıyor acaba? Ya ben de dedim ona bir şey bir şey bir şey bir şey. Tamam, sonra da gitti direkt. Ha, hayır, hayvanlar nasıl gittiğini anlamadım ki. Selam ana. <sighs> Hakan, Hakan ve Eymen dik dik bak. Ne dik dik bakıyorsunuz? Bir tane vuracağım ha. Ya tamam dur bulut. Neyse ben görev yapmaya gidiyorum. Gelecek var mı? Yok. Tamam. Bay bay. Ya çok kolay. Bebek oyuncağı benim için. Ana. Bulut hayalete gitmiş sanarken aslında hayalet onu izliyordu. Tabii onlar hiç farkında değildi. Sadece onlar oyun oynamaktaydı.
Bunu bu arada Bulut demiyor. Yani şuradaki karakter demiyor. Ben diyorum. Benim adım Bulut seksen dokuz. Evet, yanlış duymadınız. Benim adım Bulut seksen dokuz. Haberiniz olsun. Hadi geri dönelim. Aa, görev de ne? Çabuk bitti. Ne yapıyorsunuz siz? Ne? Ya. Oh. Bak gene kavga ettirmeyin beni ha. Bak hepinize vurarım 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 hepinize. Haberiniz olsun. Ona göre. Merhaba arkadaşlarım. Sizi de benim gibi çevireyim mi? Ya çevirme, git bir tane vuracağız ha sana. Eymen der. Ya git bir tane sana vuracağız, çevirme ya. Hay, ilk bu adamı çevireceğim. Here. Hayır. Hakan senin de zehirli mi? Hayır. Oho. Bulut. Kaç. Gel buraya. Yakalayacağım seni. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Kaçma buraya. Gel buraya. O benim kartonum, kartonumdu. Şapşal. Ne? Şimdi suya girme vaktin. Ana! Of. Ay, sesim çok kötü çıkıyor. Neyse. Bir şey olmaz ya. Ya o ses ne? O ses ne? Ya dalga geçme ya. Gel buraya, yakalayacağım seni. Ne arası? Az önce sesin öyleydi. O sırada Bulut kaçarken.
Sahneler. O kartonun şapşal. Ne? Piya. Aa. Sesim çok kötü çıkıyor ya. Neyse. O ses ne? Gel buraya. Git artık. Ya bebek git. Ya bebeği zehirleyeyim bari. Ya. V S oynayalım mı seninle? Tamam olur. Herkese zehirledim. Bir üçümüz kalmıştık. Na deprem olur. Ben çok sinirlenince deprem olur. Bu olur, bu olur, bu olur, bu olur. Şimdi. Hayır. Ah. Ah. Bu bana yetmez. Artık seni Backrooms'a yollama vakti geldi yaratık. Bir, iki, üç. Git artık buradan. Aa, püh. Sana iyi oldu. Neyse. Eyvah. Merhaba yaratık arkadaşlarım. Ana. Ya her dizide bu mu olmak zorunda ya? Sıkıldım ben artık. Her dizide bu olmasın. Vallahi ana. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi Bulut seksen bir konuşuyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.